Sen niye böyle şeyler yapıyorsun da hep eski sevgilinle ilgili bir şeyler anlatıyorsun burada acaba?
Ne zaman anlattım?
Ne zaman?
Tüm hafta.
Yok yok, bugünden haftayı mı konuşuyoruz?
Kimler dinledi bu hikayeyi?
Hepimiz biliyoruz.
Kızlar evinin yarısı.
Şöyle bir şey var. Evet, Beyza mesela dinledi. İlayda da dinledi ama özellikle hadi gelin size anlatayım demedim. Aldılar beni, zorla sıkıştırdılar. Salıncağa, zorla kesinlikle.
Asla Etmiyorum, asla.
İkisi de. Ve tutturdular. Yok kulağın arkasındaki harf kimin harfi, yok kapattırdığın harfin. Zorla yani birazcık manipülasyon.
Yok, salıncaktan önce de
Kendi anlatmaya başladı.
Salıncakta en son İlayda... Bir dakika arkadaşlar, salıncaktan önce İlayda dedi ki ya ben dedim ki eski sevgilisini unutamadım mı? Sürekli anlatıyor çünkü.
Onu anlatıyor dedi. Evet.
Sonra o da dedi ki aa kulağının arkasında bir R harfi var.
Acaba o mu dedim?
Eski sevgilisi mi dedi.
Ama
Biz de dedik ki sıkıştıralım zaten.
Aynı anda konuşma İlayda.
Tamam, pardon.
Zaten anlatıyor. Biz de sıkıştıralım birazcık da bize anlatsın. Harfin kimin harfi olduğunu öğrenelim dedi.
Peki madem anlatmış, neler anlatmış bir görelim. Hazır mısınız arkadaşlar? Evet, Gizem geldi.
Benim mesai başlıyor gene Öykü Hanım.
Bakalım neler anlattı. <laughs>
Benim erkek arkadaşım da bana alıyordu. Çokça defa araba.
Hı.
Ben geri isteme ihtimali olduğu için hiçbir zaman kabul etmedim çünkü
verilen hediye geri istenmez.
O isterdi ya. Eski erkek arkadaşım bana işte ister istemez hani hediyeler alıyordu, onu yapıyordu, bunu yapıyordu, güzel tatiller falan. İlişkimiz bitti. O benden şey falan bekledi herhalde, böyle eve kapanıp hiçbir şey yapmayıp <laughs> böyle tamamen.
Toksik ilişkin olan değil mi?
Onu bekledi. Hani zannetti ki maddi olarak sadece o varmış zannediyordu.
Şimdi seni maddi olarak bir konuma getirmiş ya.
Ondan sonra da
Hani bir konuma getirmiş evet.
tatiller falan Yaşattı. Bana şey diyor arayıp işte sen zaten buna meraklıymışsın böyle yaşamaya, zengin lüks yaşamaya. Şu an herhalde 36 falan vardır. Yani yaşça büyüktü benden. Ben evlenmek istiyorum. Nedenini söyleyeyim bunun. Bir aile hayatını tam yaşayamadım ya. Bir de eski sevgilim evlenip boşanmıştı falan.
Onunla ne işi var? Onunla ne işi var?
Onun benimle ne işi vardı? Ben 18-19 yaşındaydım. Onun benimle ne işi vardı?
İşte
İlişkimden sonra birisiyle daha böyle flörtleştik. O iyiydi.
O da cennet ama yani.
Evet, o da sevdi beni, çok sevdi.
O da cennet yani.
ya ki Sevecek bir adam değil çok fazla <laughs> o da.
Evet.
Güzel sevildim başka bir adam tarafından. O da hala benim aklımda iyi bir insan. Sen Dilara, Aynı aslında senin ilişkin gibiydi.
seçerim.
Evet, ilişkimiz çok güzeldi, beni çok seviyordu.
Aa.
Ama eski ilişkimden ötürü çok çatışmalar yaşıyorduk. Bunu kaldıramıyordu.
O yüzden yani hala ama değer veriyorum. O da bana değer veriyor.
Belki Dilara bir suikast falan kurmuştur yani.
Bence şu an eski ilişkini bu kadar çok anlatma.
Yani yok yok ya yeter daha ö işte.
Tamam ö.
Daha yeter.
Öğümüz var. İyi,
Ha.
İyi.
tebrik ederiz.
Peki şu kolundaki o muydu?
Evet ö. Öyle başlayan oydu.
Ha.
4 sene.
Kız adını da yazdırttı adam sana.
Hayatında hiç aşık oldun mu?
Sevdim, onu sevdim.
Ya adam kız vücudunun adını kazıtmış.
Aşık olmadım ama. Ya şöyle, o benim ilk sevgilimdi. İlk. Ya Öykü Hanım, bu ağzım var ya benim. <laughs> Bir daha kimseyle konuşmayacağım.
Oğlum sen bunlara güvenme.
Şöyle.
Hani sıkıştırmışlar mı köşeye?
Salıncakta evet.
Kendi kendine anlatıyor.
Orada bile diyorum ki tamam hadi söyleyeyim ö yapıyorum yani. Normalde onun hani ismini
Tamam, neyse yani.
Aşkım o son 3 saniye gösterilen sahne. Onun öncesinde sen kendin
onu söyledim.
Tamam,
açık açık
Tamam onun
baş harfini
anlatıyorsun.
öncesi de tamam onun öncesi de Hasret'in işte eski sevgilisi Range Rover aldı dediler.
öğrenmesek de olurdu.
Ben dedim ki benimki de bana alacaktı, istemedim. Yani hani yemin ediyorum ki öyle sadece konuşmak için konuşuyorum.
İşte
Ne bileyim ben böyle.
fazla paylaşmak. Bu fazla fazla paylaşmak.
Evet. Evet. Doğru.
Dilinde yani düşmüyor dilinde.
Ve buradan da başka bir çıkarım.
Dilimden düşmese onunla olurdu.
Başka bir çıkarım yapıyorlar acaba unutamadın mı diye.
Evet. Ben hatta orada diyorum bence bu kadar anlatmadım.
Yani bu gördüğüm görüntüler sanıyorum ki dünkü kritikten <clears throat> önceydi. İşte o duygusal kritik yaşadık ya.
Evet önce. Geldiği andan
Evet.
Evet, önceydi ve o kritikte de çok fazla bahsetti.
itibaren.
Evet.
Ben o kritikten sonra ona söyledim ki çok fazla detaya giriyorsun, çok fazla dillendiriyorsun. Bir kere anlattın. Bir daha lütfen anlatma.
Hatırlıyorum o cümleni.
Lütfen anlatma. Tamam bunu yaptın. Sen özgür bir insansın, yapabilirsin ama bundan sonrası beni rahatsız eder dedim. Ondan sonra yaptığını görmedim açıkçası. Şimdi Gizem çok saf, temiz kalpli bir insan. Ben kısa sürede olsa anladım bunu. Tabii ki buraya yeni gelmiş olmasının tecrübesizliğiyle ağzından laf almak isteyen iki tane arkadaş başına zaten dikilmiş. O yüzden ben burada onu yargılamıyorum. Ağzından laf almaya çalışan iki arkadaşı yargılıyorum. Kendi ilişkileriyle uğraşsınlar, insanların geçmişlerini araştırmaya çalışmasınlar. Orada
Yemin ederim ki Öykü Hanım o ana kadar 5 kere eski sevgilim konusu konuşuldu.
Öykü Hanım söz alayım, benim konum.
Ben orada yokum bak. Yelizler var birinde.
Evet doğru.
Birinde burada oturuyorlar, birinde aşağıda oturuyorlar.
Kızlara yüklenme.
Yemin ederim 5 kere konuştu.
tamam, siz tetiklerseniz sürekli o da tabii ki
Ben yokum orada.
Tetiklenmiyor ki.
tecrübesizlikten dolayı.
Sessiz.
Durduk yere kendi anlatıyor.
Beyza.
Öykü Hanım, biz en sonunda dedik ki bu kadar çok anlatıyorsa demek ki bir sıkıntı var.
Tamam, beni ilgilendirir işte, seni ilgilendirmez o, anladın?
Acaba unutamadı mı? Yani 4 kere 5 kere anlatıldıktan
Ya bir dakika
Tamam, ben
sonra
Öykü Hanım
tekrar
ister istemez acaba
Allah aşkına.
ben konuşma,
buraya onun mu diye merak ediyoruz.
Öykü Hanım.
bunu bir daha konuşma dedikten sonra konuşursa bu beni ilgilendirir. Ben ona zaten sorarım.
Yani Öykü Hanım şöyle bir şey var. Buraya yeni geldim biliyorsunuz. Bir de benim dışarı hayatımda da ben bu sorunu çok yaşadım. Kızlarla böyle bir şey, konular açılınca çok severim böyle konuşmayı, anlatmayı. Bu ağzımdan ötürü de çok çektim ben. <laughs> Yani gerçekten çok çektim. Ama Berke ile de konuştum. Dikkat edeceğimi de söyledim.
Artık yeter çünkü hani bu dışarısı için de iyi bir şey değil yani sonuçta. Kimse kimsenin üzerinden prim yapmasın, prim kazanmasın.
Yani prim değilse de hala beni düşünüyor, yani.
ve evet o Var ki bir sene oldu biteli bu arada. Hani böyle bir iki ay olmadı.
hala Bir de bir sene olmuş.
Bir sene oldu ama o bir senenin içerisinde de yani çok canımı yaktı. Biraz da o canımı yakmasının verdiği öfke.
öfke var Tabii.
Evet aslında bu öfke yani gerçekten her şeyin üzerine, şerefimin, gururumun, onurumun üzerine yemin ederim ki hiçbir şekilde hiçbir şey hissetmiyorum ona. Keşke hiç tanımasaydım. Bunu bile diyebiliyorum. Yani bunu gerçekten onurumla, şerefimin üzerine yemin ediyorum.
Bu öfke...
O sadece bir öfke benim içimde. Yani bir de benim ağzım birazcık öyle işte açınca konuşuyorum ama bu hatayı yapmayacağım.
<laughs>
Böyle izleyince hiç hoş olmadığını gördüm.
yani Düşünsene o da bunu izliyor olacak.
Evet, evet hiç hoş değil. Umarım ya bunu koymayalım.
Ben bunu söyledim zaten Öykü Hanım.
Bunları silelim.
Peki arkadaşlar vücudunda isim taşıyan var mı?
Fotoğraf taşıyor.
Ama annem ablam yani.
Annen ablan senin?
Fotoğraf var, üstünü kapattırdım ama.
Benim kız kardeşimin var.
Benim babam var.
Annemin doğum tarihi var.
Benim de annemin doğum tarihi var.
Aa, ablamın da doğum tarihi var.
Yani sevgilisinin ismini kazıtan var mı?
Yok, fotoğraf.
Sen de kapattın mı?
Ben Nihle yazdıracağım şimdi.
Kapattırdın mı sen de?
Ben mi? Evet kapattırdım. Yani bayağı iyi kapattırdım. Bu arada sadece o değil yani en yakın kız arkadaşımın da burada baş harfi var. Hani değer verdiğim insan o an öyle düşünüyordum.
Yani burada sıkıntı oluyor çünkü bu yani göz göre göre bakınca problem
yok yani görünen gözle görünen bir şey yok.
Onun için sordum. Ne oldu, var mı bir durum?
Bir şey yok.
Yok yok.
Yok.
Bat'ın küçük bir kelebeği var sadece Öykü Hanım ama onu da kapattıracak zaten.
Peki devam edelim. Tüm bu anlatılanlara rağmen girer girmez yükseldikleri bir tanıma yoluna girdiler. Nasıl başladı, nasıl devam etti ve sonucu nasıl mutlu sona erişti? Bir de onu görelim.
Ben mi seçeyim?
Öyle diyor.
Orada ne yazıyorsa.
Giber giber.
Seçeyim bakalım.
Acaba bir şok etkisi merak etmiyorum.
Her şey olabilir.
Murat Sakat.
Tüh, şansını kaybetti.
Sen kalkarsın ya.
Hadi bakalım.
Tabii ki de.
Bravo.
Bravo. Giber. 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 Giber.
Ben de ilk defa.
Böyle.
Nasıldı, böyle mi?
Böyle değil mi?
Evet.
Berke, ben seni ilk defa utanırken görüyorum ya.
Ben
İlk defa utanırken gördüm ben seni. Niye utandın?
Ben dans etmiyorum
utandı. Kızardın sanki ha.
Heyecanlıyım ama. Dans etmiyorum ben.
Yeni bir aşk mı başlıyor?
İlk defa böyle görüyorum ha.
Kanka şu an farkınız yok, renk ayrımınız yok.
Kırmızı.
Kırmızı. Yakıştınız ya.
Oğlum ben Yemin et.
Sana her renk yakışıyor.
Vallahi de. <laughs> Oğlum. Ne oluyor lan?
Günaydın.
Aşkım.
Aşkım mı? Aşkım. Oha. Radara yakalandınız. Yavaş hızınız 180.
Demek yasak mı acaba? Bir dakika, duydun mu? Hı? Ne dedin sen?
Tanışma yolundayız dedim. Öyle karar verdim dedim.
Ne ara verdin?
Şu an.
Tam şu anda. O sen dedin ya şuradaki çikolata. <laughs> Tam o anda karar verdim.
Tam orada.
Onunla alakası yok ya.
Tam o anda karar verdim düşündüm.
Şu an yolundayım.
Evet.
Çok komediydi orası gerçekten.
Berke.
Evet Öykü Hanım, buyurunuz.
Ben buyurmayacağım, sen buyur.
Öykü Hanım çok heyecanlandım ben biraz fazla galiba.
Bir şaşırdın kaldın.
Ya çok güzel şeyler söylüyor. Ben şahit olmadım hiç bunlara da ayıptır söylemesi. <laughs> O yüzden Söyledikçe
Murat'a şansını kaybettin mi?
Ya o espri ya.
Murat'a yönelince Berke sakat galiba.
İşte bak, yine girdi ya.
Ama bir diğer isim olarak Murat demişti zaten.
Evet bana söyledi ama buraya geldikten gerçeğini gördükten sonra falan.
Evet, gerçeği gördükten sonra vazgeçtim. <laughs> Zaten dedim ki keşke söylemeseydim.
Yani sipariş ettiğim gerçekte olan diye bir şey var ya Öykü Hanım, onu yaşadı.
Vallahi elimin tersiniz.
Murat.
Ya elinin tersindeysem şu elinin tersini bir göster bana artık ya.
Öykü Hanım şimdi şöyle bir şey var. Dur bekle. Dur bekle bekle dur sakin.
Şşş.
Sakat diye
Berke.
Allah çarpsın seni döverim bak.
Hadi gel döv.
Kur'an çarpsın
Gel döv.
Hey.
Beni dövsene ya. Beni lütfen döv ya.
Berke.
Öykü Hanım küfür edeceğim.
Tamam Murat sakin ol.
İçinde ne dışarıda?
Sakin kaldığın için teşekkür ederim. Berke.
Burada
Sizin bu atışmalarınızda
Ben çok sıkıldım Öykü Hanım.
yani lütfen onu ben söyleyeyim. İzleyici söylesin. Yani,
Ağır konuşuyor.
Elimin
Öykü Hanım.
Sakin.
tersindesin diyor bana.
Ağır konuşuyor.
Tamam sakin. Ekrandasınız arkadaşlar, ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Tamam aranızda şakalaşıyorsunuz ama yani burada söylersen olmuyor işte.
Haklısınız Öykü Hanım.
Evet, güzel bir ilişkimiz daha var. O da arkadaşlar Ozan ve Rümeysa tabii ki.